Evet, Sayın Divan, değerli milletvekilim, önceki dönem değerli milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım ve mensubu olmaktan onur duyduğum Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok değerli üyeleri. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Seçimler partimizin daha da güçlendiği demokrasi şölenleridir. İlçe yönetimi ve ilçe başkanının seçileceği bu toplantıya hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sözlerime başlarken öncelikle benim başkanlığımda seçilip benim ayrılmamdan sonra göreve devam eden Candan Yürekli başkanlığında iki buçuk yıl görev yapan yönetim kuruluna ve Candan Başkan'a yürekten teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Çok başarılı bir yönetim dönemi geçirdiler. Yaşanan iki seçimden de partimizi başarıyla çıkardılar. Her türlü engeli aşarak partimizin oy oranını ve üye sayısını artırdılar. Marmaris'te olunması gereken her yerde oldular, görevi başarıyla tamamladılar. Onlarla hepimiz gurur duyuyoruz ve bir kez daha teşekkür ediyoruz. iki bin on iki Nisan'da yapılan seçimde ilçe başkanlığına aday oldum. Siz parti üyelerimizin teveccühüyle yönetim kurulum ve ben göreve getirildik. Ancak yaklaşık on ay sonra özel yaşamımda daha önce öngöremediğim oldukça sıkıntılı bir dönem geçirdim. Maddi ve manevi olarak çok ağır bedeller ödediğimi düşünüyorum. Bu dönemde kişisel sıkıntılarımın partiye yansımaması için de o dönem için görevi bırakmanın en doğru bir karar olacağına inandığım için de görevden ayrıldım. Ben görevden ayrıldım. Ancak benim seçtiğim yönetim kurulu her iki seçimi de başarıyla tamamladı. Ben de bu çalışma dönemi içerisinde elimden geldiği kadarıyla onlara yardımcı olmaya çalıştım. Parti çalışmalarına davet ettikleri her yerde mutlak katılım ve katkı sağlamaya büyük önem verdiğimi ifade etmek istiyorum. Çok şükür bir takım sıkıntılı dönemleri geride bırakaraktan partiye olan borcumu ödemek için tekrar burada karşınızdayım. Değerli dostlarım, tekrar aday olmamla ilgili gerek siz delege dostlarımdan gerek parti üyelerimizden gelen istek ve öneri doğrultusunda bugün burada tekrar aday olarak bulunuyorum. Saygı ve sevgilerimi sunmak istiyorum. Şimdi müsaade ederseniz ben ekip, ekip arkadaşlarımı da sizlere takdim etmek istiyorum. Sayın Mehmet Ali Balıkçıoğlu, Sayın Kamil Candan, Sayın Yaşar Ceylan,